Herkese merhabalar. Sizleri kanalımda görmekten çok mutluyum. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi de geçelim paylaşımlarımıza. Paylaşımlarım yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Akın Akınözü'nden olacak. Türkiye'nin sevilen dizi karakteri Akın Akınözü'nün yepyeni dizisi Tuzak dizisinden mutlu görüntülerini, yeni karelerini bir araya toplayarak kanalımda sizlere takdim ediyorum. Sizlerden tek dileğim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Gelecek videolarımızda iyi haberler, güzel fotoğraflar sunmak dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.